Yunan hükümetiyle kreditörler arasında tansiyon iyice yükseldi. Bu hafta ardı ardına yapılan toplantılardan sonuç çıkmadı. Euro Bölgesi Maliye Bakanları cumartesi günü acil olarak toplanacak. Avrupalı liderler geniş tekliflerin kabul edilmesi için Atina'ya baskı yapıyor. Almanya Başbakanı ve Fransa Cumhurbaşkanı ile görüşen Çipras, Avrupalı yetkililerin şantaj yaptığını öne sürdü.
The European Union foundation principles were democracy, solidarity, equality, mutual respect.
Avrupa Birliği'nin temel prensipleri arasında demokrasi, dayanışma, eşitlik ve karşılıklı saygı var. Bu prensipler şantaj ve ultimatoma dayalı değil.
These principles were not based on blackmails and ultimatums.
Özellikle böyle bir dönemde kimse bu prensipleri riske atma hakkına sahip değil.
And especially in these crucial times, no one has the right to put in danger these principles.
Kreditörler kısa süre içerisinde reform konusunda anlaşma sağlanması halinde Kasım ayına kadar Yunanistan'a yaklaşık 15 milyar euro yardım teklifinde bulundu. Hala sorun teşkil eden konular arasında emeklilik sisteminin değiştirilmesi ve vergilerin artırılması bulunuyor.
En détail les trois étapes que nous avons choisies. There was no ultimatum and it's un-European to give people the impression that this was an ultimatum.
Hiçbir ultimatom koyulmadı. Bunu ultimatom gibi göstermek yanlış. Bizler bir dosyayı ultimatom koyarak yönetmiyoruz.
We are not running the business by announcing ultimata.
Diğerlerini dinlememek Avrupa'ya yakışmaz. Bu Avrupa'ya yakışmayan bir tavır olur.
But it's anti-European, not to listen to the others. That's anti-European, yes.
Cumartesi günü yapılacak Eurogrup toplantısına hazırlanan Maliye Bakanları anlaşma sağlanamaması halinde B planı hazırlıkları içerisinde.
Πιστωτές και θεσμοί βρίσκονται σε κοινή γραμμή, ζητώντας από την ελληνική κυβέρνηση να δεχτεί την τελευταία πρόταση των θεσμών.
Kreditörlerle kurumlar Yunan hükümetinden son teklifleri kabul etmesini istiyor. Bu arada teknik görüşmeler burada Brüksel'de devam edecek.
Ωστόσο, οι τεχνικές διαβουλεύσεις θα συνεχιστούν εδώ στις Βρυξέλλες, ενώ κάποιοι υπουργοί οικονομικών εξωτερικών δεν αποκλείουν το ενδεχόμενο το ελληνικό τρίο να συνεχιστεί και την Κυριακή.
Kimi Euro Bölgesi Maliye Bakanları toplantının pazar gününe sarkabileceğini belirtti.
Από τις Βρυξέλλες για το Euronews, Έφη Κουτσοκώστα.